Evet Nazlıcığım, seninle ilk defa sivilcelerinden dolayı cilt bakımı yapıyoruz, değil mi?
Evet.
Şimdiye kadar sana epilasyonla devam ettik. Nasıl da epilasyon?
Çok güzel, çok memnunum epilasyondan.
Evet, şimdi cilt bakımımızla tanışıyorsun.
Hala da öyle. Evet.
Öncelikle cildimizi temizleme jeli ile temizliyoruz. Evet, şimdi ise Schramek'in enzim peelingini kullanıyoruz. Buharla birlikte mum vereceğiz. Enzim peeling Schramek'in ne işe yarıyor? Peeling gözeneklerimizi açmasına, porların açılmasına, buharla birlikte, ısıyla birlikte açıldıktan sonra ultrasonik spatula ile derinlemesine temizleyeceğiz. Siyah, siyah nokta ve milyalara cildimizden arındıracağız. Spatula ile cildimizdeki biraz önce yapmış olduğumuz Schramek'in enzim peeling ile gözeneklerimizi ve porlarımızı açtık. Şimdi içlerinin daha iyi çıkmasını sağlıyoruz. Şimdi Triation uygulaması yapıyoruz. Hem cildini temizlemeden sonra bir dezenfektan, hem ölü hücrelerini arındırmak için. Yanma var mı?
Biraz var.
Evet, şu an gözeneklerin açık olduğu için. Evet, gözlerimizi çok açmayalım. Bu ürünler sıvı olduğu için gözlerimize kayabilir. Dezenfektanını kullanacağım cildine. Nazlıcığım, evet, rahatlama oldu mu cildinde?
Evet, kuş gibiyim.
Kuş gibisin. Aa, çok güzel. Merak ediyor musun cildini?
Evet.
Evet, bak artık pütürtüler yok, fark ettin mi?
Hissedebiliyorum. Çok güzel.
Evet, şimdi ise cildimize bir maske uygulayacağız. Özellikle sivilceli ciltler için uyguladığımız bir maske. Evet, maskemizi arındırıyoruz. Evet. Şimdi ise gözeneklerimizi sıkılaştırıcı tonik uygulaması yapıyoruz. Evet, hemen kurumaya başladı sivilcelerimiz. Evet. Şimdi serum uygulamamızı yapalım. Evet, sivilceli cilt olduğu için çok fazla dokunmadan hafif hafif cildimize serumu yediriyoruz. Şimdi ise yine cildimizi hem nemini dengeleyecek hem de sivilceleri kurutacak kremimizi sürüyoruz. Evet, sivilceli ciltlerde çok fazla masajlama uygulaması yapmıyoruz. Sadece ürünün yeni ciltte iyice geçmesini sağlıyoruz. Evet, artık güneş battığı için dışarıda güneş yok. O yüzden bugün cildimizi yıkamayalım. Bu ürünlerle cildimizde kalsın. Ee, bunun için güneş koruyucu da sürmeyeceğim. Gerek yok artık akşam olduğu için.
Hı hı.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ediyorum.